Herkese yeni bir eğitim videosundan merhabalar. Bu videoyu yarıyıl tatili hakkında konuşmak için çekiyorum arkadaşlar. Şöyle söyleyebilirim. Bu zamanlarda bana yarıyıl hakkında, yarıyıl tatili hakkında bir sürü soru geliyor ve bu soruları tek tek cevaplıyorum size. Ama bunun dışında genel olarak herkesin bilgi sahibi olması açısından bu videoyu çekiyorum. Öncelikle bunu söylemek istiyorum. Bu da ikinci çekişim arkadaşlar. Çünkü ilkinde telefon kaydetmemiş maalesef. Bunu da söylemek istedim burada. Videoya geçmeden önce arkadaşlar bir şeyi hatırlatmak istiyorum. Bir saniyenizi ayırıp aşağıdan kanala abone olup ve videonun önerilenlere çıkması için beğenirseniz çok sevinirim arkadaşlar. Hadi şimdi videoya geçelim. Arkadaşlar ben yarıyıl tatilini size 4 adım şeklinde anlatacağım. Bu 4 adım hepsi birbirine bağlı. Bu yüzden hepsi birbirinden önemli diyebilirim. Yani bu 15 gününüzü yani yarıyıl tatilinizi güzel bir şekilde planlamak ve devam etmesini istiyorsanız 4 adıma da çok iyi bir şekilde uymanız gerektiğini söylemek istiyorum başta. İlk adımla başlayalım. Birinci adım. Arkadaşlar birinci adımımız bir program hazırlamak. Bir program hazırlamak yani böyle sadece program hazırlamak diye geçmek istemiyorum. Çünkü bunun altında bir sürü şey var. Şöyle söyleyebilirim. Program hazırlamak önemli olan kısım bir program hazırlamak değil sadece. Kendinize uygun, yani kişiye uygun bir programın olması. Bu program nasıldır arkadaşlar? Herkesin programı kişiden kişiye değişir. Herkesin programı aynı değildir. O yüzden hani bir arkadaşınızda program vardır. Gidip ondan alıp onun çalışmaya başlamayın. Yani bunu önermem. Kendiniz oturun bir program hazırlamanızı öneririm. Kendi eksiklerinize göre, kendi çalışma planınıza göre yapmanız gerekiyor. Mesela arada bazılarınız sabah çalışanlar vardır. Bazılarınız gece çalışıyordur. Bunu programda tek tek yazmanız gerekiyor. Veya bazılarının herhangi bir konuda eksiği vardır. Diğerinin o konuda eksiği yoktur. Bu yüzden kendi konularınızı ve kendi çalışma planınızı bu programda birleştirmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bunun dışında ilk adım bu şekilde. Yani güzel bir şekilde program hazırlamanız ilk adım için çok önemli. Daha sonrasında ikinci adıma geçelim arkadaşlar. İkinci adımımız şöyle söyleyebilirim. Programın biraz doluluğuyla alakalı bir başlık olacak bu ikinci adım. Şöyle, programın yoğun olup olmaması. Yani program çok yoğun olabilir ancak çok yoğun olmayabilir. Yani siz bir tatil amacıyla, yani bir tatil yapacağım ben, dinlenmek istiyorum. O yüzden bu programı biraz hafif yapıyorum da diyebilirsiniz. Bu size göre, yani çalışmanıza göre değişebilir. Ama benim burada önerim arkadaşlar, yani çalışma olarak baktığımızda ben kendi dönemimde şöyle yapmıştım. 15 günün ilk 10 gününü, 11-12 gününü işte tam olarak hatırlamıyorum. Ancak ilk günlerini çalışmaya ayırmıştım. Son 2-3 gününü tatil olarak ayırmıştım ve tatil günlerinde hiçbir şey yapmamıştım diyebilirim sizlere. Tabii ki de siz yapabilirsiniz. Tekrar yapmak isteyebilirsiniz o tatil günlerinizde. Onu bilemem. O kendi işte durumunuza bağlı bir durum. Onu kendiniz düşünüp karar vermeniz ve programınıza yerleştirmeniz gerekiyor. Ancak ben böyle bir plan yapmıştım. O 10 günümde ne yaptım derseniz de o 10 günü sırf tekrara ayırmıştım arkadaşlar. Şöyle demiştim: ben 12. sınıfın 1. dönemini çok iyi geçirdim. Evet, ama Hani bazı konularda eksiklerim var ve daha iyi anlamam gerekiyor. Bu yüzden gidip tekrar amaçlı bazı yerlerden işte konuları okumuştum. Bazı kaynaklardan çalışmıştım. Tekrar amaçlı kolay sorular çözmüştüm. Hani tekrarın zaten bir sürü yöntemi var. Bunu önceki videolarımda da bahsetmiştim zaten. Bunun dışında 11. sınıfı da eklemiştim ben tekrarların içine. 11. sınıfın içinde bir sürü konu var. Ama bunu nasıl eledim derseniz de, yani yetiştirmek için 10 günde nasıl eledim? İyi olduğum konuları çıkarmıştım. Kötü olduğum, yani kötü olduğumu sandığım, yani kötü dediğimde şu şekilde kötü, sorularda uygulayamıyordum bilgilerimi. Bilgim olduğunu biliyordum ama sorulara geçiremiyordum o bilgileri. Sürekli yanlışlarım çıkıyordu. Böyle olduğunu bildiğim konuları seçtim arkadaşlar tek tek ve onları programda çalışmak istediğim zamanlara ekledim. Program içinde şunu da bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Çalışma şevkinizin olduğu günleri seçmeniz gerekiyor. Yani mesela pazartesi günü haftanın ilk günü, ben pazartesi başlarsam sürekliliği getirebilirim diye düşünüyorsanız pazartesi başlamanız gerekir. Ama siz böyle bir şey düşünmüyorsanız hemen şimdi bu videonun hemen sonrasında da çalışabilirsiniz. Bu size kalmış bir şey. Ama genelde pazartesi seçiliyor bu şeyler için. Yani haftanın ilk günü, ayın ilk günü gibi ilk günler genelde sürekli seçilen şeyler. O yüzden bu videoyu zaten pazar günü atacağım. Çalışmak istiyorsanız da hemen ertesi günü pazartesi çalışabilin ve programınızı hazırlayabilmeniz için bu videoyu zaten şimdi çekiyorum ve atıyorum. Evet arkadaşlar, ikinci adım bu kadardı. Şimdi üçüncü adıma geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi üçüncü adımda şöyle bir şey var. Şimdi her şeyinizi hazırladınız. Programı yaptınız, ne zaman çalışacaksınız, hangi konuları çalışacaksınız, eksiklerinizi neler, tekrar mı yapacaksınız gibi bir sürü şeyi belirlediniz. Ve bundan sonra artık onları uygulama kısmı, ama ne üstünden uygulayacaksınız onu bulmanız gerekiyor. Aranızda bazılarının aklı bu konuda çok karışıyor. Neden derseniz şöyle, mesela pazartesi günü geliyor, çalışacaksınız. Programda işte ne çalışacağınızı, hangi konuyu çalışacağınızı belirlemişsiniz. Ancak oturuyorsunuz masaya ve nereden, hangi kitaptan çalışsam, hangi videoyu izlesem gibi bir sürü endişeniz oluyor. Bu yüzden bunu engellemek için arkadaşlar şöyle bir şey yapıyoruz biz burada. İşte programı hazırladıktan sonra ilk başta, yani hazırlarken zaten aklımızda bir şeyler oluşuyor bu konuda. Gidip mesela kütüphanemizin önüne, işte kitaplığımızın önüne geçiyoruz ve bazı kitaplarımızı ayırıyoruz. Hangilerini çözmek istediğimizi, bu 15 gün içerisinde kullanacağımız kitaplarımızı ayırıyoruz. Şimdi burada evet, kütüphanede bazılarını bıraktık, çalışmak istediklerimizi ayırdık. O çalışmak istediklerimiz zaten bizim bilinçaltımızda belli bir şeyler oluşturuyor. Yani onlara çalışmam gerekiyor gibi bir his oluşturduğundan dolayı sürekli onlara çalışmak istiyorsunuz. Öncelikle bu sizi teşvik edici bir şey aslında. Bunun dışında kütüphanedeki kitaplara ne olacak diye derseniz de onları ikinci döneme bırakırsınız. Bu bırakma şöyle olur arkadaşlar, yani seçme aşamasını şöyle seçebilirsiniz. Mesela siz orta kaynakları seçersiniz, zor kaynakları ikinci döneme bırakabilirsiniz. Veya zor kaynakları seçip tekrar amaçlı orta kaynakları bırakabilirsiniz. Bu şeyi seçme işlemini size bırakıyorum. Çünkü hani bu süreç size bağlı. Hani siz orta sorularda zorlanıyorsunuzdur halen. Sizin zor soruları çözmenizin bir mantığı olmaz. Orta soruları çözersiniz o 15 günde.
İşte sonrası içinde zor soruları bırakırsınız ikinci döneme veya işte siz zor soruları çözersiniz. Tekrar amaçlı orta soruları bırakabilirsiniz. Yani orta düzey soruları bırakabilirsiniz. Bu şekilde bir plan oluşturmanız gerekiyor. Çünkü akıl karışıklığını engellemek istiyoruz biz bu aşamada. Evet arkadaşlar, üçüncü adımımız da bu şekilde. Evet arkadaşlar, dördüncü adımımıza geçtiğimizde de dördüncü adım arkadaşlar en önemli kısımlardan biri. Niye? Programımızı hazırladık, planlarımızı yaptık, çalışma düzenimizi oturtturduk az çok, yani plan üstünde oturtturduk. Artık bunları uygulamamız gerekiyor. Yani isteğimizin gelmesi ve onları düzgün bir şekilde pazartesiden başladığımızı varsayarsak pazartesiden işte cumartesiye kadar veya pazara kadar devam ettirmemiz gerekiyor. Burada arkadaşlar bu uygulama sürecinde süreklilik önemli olan. Yani diyelim ki mesela siz bir gün içerisinde 6 ders koymuşsunuzdur, 5'ini yaptınız. Arkadaşlar orada hiçbir şekilde düzeninizi bozmamanız gerekiyor. O 6. dersi ayırmanız gerekiyor. Bir kenara ayırırsınız. İkinci gün aynı programla devam edersiniz. Belki orada da bir dersiniz aksar. Yapamadıklarınızı bir sonraki haftaya erteleyebilirsiniz. Bunda hiçbir problem yok. Program hazırlama açısından da arkadaşlar şöyle bir şey önereceğim size. Program hazırlamanın bir sürü çeşidi var. Yani kısa süreli program, uzun süreli program derken bir sürü program çeşitleri var. Benim burada önerim ilk başta size uzun süreli bir program hazırlamanız. Yani yıllık sınava kadar olan süreçte neleri bitirmeniz gerekiyor, nelere çalışmanız gerekiyor diye onları bir belirlemeniz gerekiyor arkadaşlar ilk başta. Konularınızı işte kağıtlara yazarsınız ilk başta veya bazı konuların yazıldığı kağıtlar var. Onları çıkartıp tik atarsınız işte eksiklerinize. Yani bir sürü yöntem var. Eksiklerinizi bulacaksınız ilk başta. İşte hangi ay hangi eksiğimi tamamlayacağım onu yapacaksınız. Yani aylık planlara böleceksiniz. Daha sonrasında haftalık planlarda işte ben bir ayıma mesela 10 konu koymuşumdur. 10 konuyu işte 4 haftaya ayıracağım. O hafta içinde hangi konuyu çalışacağım onu belirleyeceksiniz. Yani program hazırlama az çok bu şekilde oluyor diyebilirim sizlere. Yani kafanızda bir fikir oluşsun diye bunu söyledim. Evet arkadaşlar, dördüncü adımımız da bu kadardı. Bahsedeceklerim bu kadardı bu yarı yıl tatili için. Yani 15 günlük süreç için bahsedeceklerim bu kadardı. Ben nasıl yaptım derseniz zaten ben yaptıklarım üstünden sizlere anlattım bu süreci. Nasıl yapmanız gerektiğini, ben nasıl yaptım. Yani ben bunları uyguladım ve hani 15 gün bittiğinde ben ikinci döneme çok iyi netlerle başlamıştım diyebilirim. Nedenini sorarsanız çünkü her konuya, her aşamaya değinmiştim. Her şeyden bir tekrar yapmıştım. Genel bir bilgi sahibi olmuştum her konuyla alakalı. Ve her soru çıktığında karşıma he bak burası böyleydi falan deyip soruları çözebiliyordum arkadaşlar. Bu yüzden çok iyi netlerle başlamıştım ikinci döneme. Hani size de bunu öneririm. Çok iyi bir plan çıkarıp bunu uygulayabilirsiniz bu süreç içerisinde. Arkadaşlar bunun dışında da bir saniyenizi ayırıp yine aşağıdan abone olursanız çok sevinirim. Eğer bu süreye kadar izlediyseniz de ayrı ayrı teşekkür ediyorum hepinize. Diyeceklerim bu kadardı arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hepinize başarılar diliyorum.